Asansörün içine gir. Kafanı sağa çevir. İki tane koltuk var mı? Bir tane ikili, bir tane tekli.
Evet var.
Ha işte onlar sana girsin <laughs> diyormuş.
<laughs> Amına koyayım böyle iş.
Oğlum senin ekranında ne oldu çok merak ediyorum şu anda. Göremiyorum. Güvenlik kameralarından seni bir bulmaya çalışıyorum. Bir tane I D gönderdim ben sana. Bak bu adam böyle yaşlı başlı tam C E O olacak bir adam, anladın mı?
What? Good morning Edmund yazıyor. Call center'a doğru gidebiliyorum şu anda. Gördüm.
Şimdi o adamın masasını bulabilir misin? Ben sana adamı tarif ettim.
Evet, buldum şu anda.
Böyle beyaz şeyli ha. Workstation I D var.
Buldum. dört yüz altmış iki yedi yüz altmış üç beş on dört am.
Saat kaç demiştin? O zaman beş buçuğa koyuyorum ben sana. Şimdi ben sana bir tane görüşme ayarladım adamlarla. Sen o asansöre bir girsene.
Girdim. Abo.
Hareket etti mi?
Kapan. Atlet etti. Üçüncü kata geldim. Aa, dronları görüyorum.
Bu asansör galiba şey, sağ tarafına, asansörün içine gir.
Kapalı.
Kafanı sağa çevir. İki tane koltuk var mı? Bir tane ikili, bir tane tekli.
Evet var.
Ha işte onlar sana girsin <laughs> diyormuş.
<laughs> Amına koyayım böyle iş. Ya.
Oğlum ne bileyim öyle söyleyince. Tamam bak şimdi.
Allah'ım ya.
Ee, kapıyı açtım.
Heh.
Resepsiyonda bir şey var.
Kapat lan.
Ne oldu?
Drone gördü amına koyayım. <laughs>
Bak şimdi. Dümdüz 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 karşında bir tane kapı var.
Bir tane daha kapı var öyle mi?
K- koltukların yanına git, koltukların yanına git, koltukların yanına git, koş.
Sola döneceğim.
Şimdi yardır, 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 yardır. Sola gideceksin, sola gideceksin.
Sol dedin, sol dedin.
Sol.
Allah kahretsin.
Ha orada yakalandın. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kanka ama şu an bunların rotasyonları seni zora sokar.
Sağ sol yapacağım bu sefer.
Koş içeriye sen. O out of order'a kadar git. Gidebiliyorsan. Gittin mi? İçeride misin?
Hmm, evet.
Ya kanka onların rotasyonları sıkıntı işte.
Rotasyonları sıkıntıya sokar dedin, evet.
Hani koş. Şimdi buradaki de görsün seni de.
Evet gördüm.
<laughs> Çok eğlendim, tamam. Tamam şey.
Kardeşim rotasyonlar sıkıntı, dur bak. Ay amına koyayım böyle işin ya.
<laughs> Koş.
Tamam.
Ama bekle, kapıdan girme, kapıdan girme. Koltukların orada bekle. Şimdi koş.
Hay amına koyayım ya. Tam girdim.
Koş ama kapıdan geçme.
Tamam.
Kapının önünde bekle. Şimdi koş.
Bir tane daha out of order var. Mainframe server var. İçine gireyim mi?
Ha, mainframe'e gir aga. Gir oraya. Mainframe Network'ten bana bir I P söylemen lazım.
Ee, I P'si yüz otuz sekiz iki yüz altı yüz yirmi beş yüz doksan yedi.
Tamam, girdim.
A I Sentinel diyor.
Kanka tencere içinde üçgen var. Tencere içinde üçgen var. Acil.
Tencere içinde üçgen acil mi?
Yuvarlak iki tane kulbu var.
Tamam.
altı beş tamam.
Bunu nasıl anlattın sen bana ya?
<laughs> Tencere.
<laughs> Siktir git amına.
Sen de nasıl anladın bunu?
<laughs> Tencere.
Dur bir tane daha gelecek. Kanka üçgen var. Üç tane de sol tarafında yuvarlak var. Ulan adamlar ne oyun yapmış be. Hani buradan oradan buraya sok.
Valla adamlar ne oyun yapmış? Adam diyor bana tencere içinde üçgen var amına <laughs> koyayım yani.
<laughs> Oğlum sıfırlar birler yanımdan geçiyor amına.
<laughs>
Büyülendim.
Oh no, we're detected. Get your partner out of there.
Dete ne?
Ne?
Kardeşim Allah yardımcın olsun.
Get out the pest amına koyayım ha.
Ee,
Pest lan. Basement exit diyor. Sağ taraf neye exit?
dur elevator'a git, elevator'a git, elevator'a git.
Engineering.
Gidebiliyor musun?
Elevator'a gittim. Gittim. Press A to activate diyor. İleride bir kapı var kilitli. Onun önünde de bir e, hacklenebilecek bir şey var da.
Bakalım. Git oraya, neresiyse orası.
Kanka silah tutuyor adam amına.
Ha, defans mod. Bir saniye dur dur dur, çıkma çıkma çıkma. Ee, manual override diyeyim.
Kesildi mi? Amına.
Ben atıyorum ben gel.
<laughs>
<laughs> Ben atıyorum ben. Ben yapıyorum ben gel.
Ne oluyor? Bana bir yerleri gösteriyor. Sağ, sağ yap. Çok azıcık. Çok iyi.
Of tek attım lan. Başka? Aa güzel.